İtikaf alanına 174 nolu kapıdan giriliyor normal şartlarda. Ama 114 nolu kapıdan girerek de direkt itikaf alanına doğru giriş yapabiliyorsunuz. Daha öncesinde bu alanı çekmiştim. Fakat kapıdan geçerken görevliler çektiğimi yaptığımı gördü ve elimden telefonu alarak yaptığım videoyu sildiler. O yüzden tekrardan çekiyorum. Dediğim gibi 114 numaralı kapıdan girerek giriş yaparak 174 nolu kapının olduğu hizaya, yani itikaf alanının olduğu hizaya giriş yapabilirsiniz. Kapılardan girerken çantaları kontrol eden kişiler şu kırmızı kefiyeli insanlar. Onlar genelde çantalara bakıyorlar. Onların gözünden sakınmak lazım. Evet, şu an arama yapıyorlar. Çantalar var mı yok mu? Çantalardan gıda girişi yapılıyor mu? Yapılmıyor mu? Ona bakıyorlar. Dediğim gibi normalde askerler herhangi bir şekilde bakmıyor. O kırmızı kefiyeli görevliler herhangi bir çanta var mı yok mu ona bakıyor. Genelde küçük çantalara bir şey demiyorlar. Ama çanta dolgunsa, yani burada konaklayacağını sezdirirsen karşı tarafa direkt seni engelliyorlar. Sana belge soruyor. İtikaf belgenin olup olmadığını soruyorlar. Eğer belgen yoksa almıyorlar. Onun dışında gıdaları mümkün mertebe denetliyorlar. Eğer gıda vesaire varsa yine giriş yapmanızı engelliyorlar. Gıdayı bırakıp öyle giriş yapmanızı istiyorlar sizden. Ama dediğim gibi yani küçük parçalar halinde sokulabilir. Onun dışında büyük çantalar sıkıntı yaratıyor dediğim gibi. Hani bir de mümkün mertebe kalabalık olduğu zaman, kapılarda kalabalık oluştuğu zaman çantanızı içeri girmenizde fayda var. Çünkü gerçekten çok dikkatliler. Ama yine de insan tabii ki sonuçta onlar da gözlerinden kaçabiliyor. Buna çok dikkat edemiyorlar. Ama dediğim gibi çok dikkatli bir şekilde inceliyorlar çantaları. Gözden kaçırmaya bakacaksınız. Dediğim gibi yani itikaf için gelen kişi kolay kolay girememezlik yaşamaz. Diğer kapılardan bahsetmiyorum. Mesela 79, 89 bu aradaki kapılardan girişler çok daha zor. Bir de oralar itikaf alanı değil zaten. Ama Kabe'ye en yakın kapı olduğu için genelde insanlar orada kalmayı tercih ediyor ama dediğim gibi orada insanları dışarıya çıkartıyorlar. Yattığı zaman tekme atarak kaldırıyorlar, yani dürtüyorlar. O yüzden itikaf alanına gitmenizde fayda var. İtikaf alanında rahat rahat hareket edersiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Çok nadir giriş çıkışlarda sıkıntı oluyor.
O da aradan bir yarım saat geçtiğinde tekrardan girmeyi deneyip giriş yapabilirsiniz. Ben hiçbir zaman gelip 15-20 dakika beklediğim olmadı. Sadece bu zamana kadar birkaç kapıdan çevirdiler. Onun dışında herhangi bir çevirmeyle karşılaşmadım. O da bindiğim yürüyen merdivenlerden tekrar geri indim ve bir arkadaki merdivenlerden yukarı çıktım ve oradaki görevli de herhangi bir sıkıntı çıkartmadı. Özellikle itikaf için gelmek istediğinizi söylediğinizde bazı askerler yardımcı oluyor. Bazıları da ama aşırı katı hareket ediyor. Sizden belge istiyor. Yani itikaf izniniz olduğunuza dair bir belge istiyor. O belgeyi vermezseniz mümkün değil, sizi içeri geçirmiyor. O yüzden yani alabiliyorsanız önceliğiniz itikaf belgesini alabiliyor olmak olsun. Alamıyorsanız da hani itikaf için gideceğim, oradan itikaf yapmadan döner miyim endişesi taşımayın. Her türlü itikaf için giriş yaparsınız. Dediğim gibi burası 176 nolu kapı. 176 nolu kapı solumuzda, 175 solumuzda. Şuradan giriş yapacağız. 176'yı arkamıza aldık. Buradan giriş yapmayı deneyeceğiz. Şu an kişiler buradan giriş yapmayı deniyor. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Eğer buradan bazen asker burayı kapatabiliyor. Kapatırsa diğer taraftan geçip giriş yapmak denenebilir. Değil mi? Şu an burada herhangi bir engelleme yok. Şu an sol tarafta da herhangi bir engelleme yok. Şu an Müslümanlar namaz kılmak için yukarı doğru çıkıyorlar. Dediğim gibi biz itikaf alanına gidiyoruz. O yüzden bu insanların bazılarını itikaf alanına almıyorlar. Özellikle itikaf alanı bölgesine girişlerde kontrol ediyorlar. Namaz kılmak için de ayrı bölümler oluşturuyorlar insanlar için. Evet. Şimdi itikaf alanına doğru çıkıyorum. Burada 3 kat, 4 kat var. Biz second floor dediği ikinci kata çıkacağız. İkinci kat dedi aslında üçüncü kat gibi bir şey. Şu an buradan çıkıyoruz. Dediğim gibi yine ufak bir özet geçecek olursak itikaf kapısı 174 numaralı kapı. 114 numaralı kapıdan girerek dümdüz ilerleyerek 174-175 numaralı kapıya ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Burada askerler var, yine görevliler var. Görevliler giriş çıkışları kontrol ediyorlar bazen ama şu an namaz saati olduğu için çok da dikkat etmiyorlar. Özellikle akşam namazından sonra giriş çıkışlarda ciddi anlamda sıkıntı söz konusu. Şu an için gündüz saati olduğu için giriş çıkışlarda çok önemli, çok sıkı bir denetim olmuyor. İtikaf yapacak olan arkadaşlara nacizane tavsiyem, eğer çantalarınızla gelecekseniz Öğlen saatinden önce yani 9, 10, 11, 12 bu saatlerde giriş yapmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde denetim daha sıkı. Şu an bakıyor arkadaşlar. Burada itikaf için izniniz var mı yok mu ona bakıyor. Şu an biz de girmeye deneyeceğiz. Burası birinci kat. Bu hemen hemen birçok kapının önünde giriş çıkışları kontrol ediyorlar. Biz de tekrardan girmeyi deneyeceğiz. Dediğim gibi yani itikafa kaldığımızı söyleyince çok sıkıntı çıkartmıyorlar. Bazı sıkıntı çıkartıyor. Bu biraz aslında kişinin yani oradaki görevlinin durumuna bağlı. Oradaki görevli eğer anlayışlı bir görevli ise sana herhangi bir sıkıntı çıkartmaksızın direkt girişinize müsaade ediyor. Dediğim gibi 3-4 katlı dedik. Burası aslında birinci katın devamı gibi. Ben şimdi ikinci kata çıkıyorum. Burada Müslümanlar namazlarını kılıyorlar, Kur'anlarını okuyorlar, ibadetlerini yapıyorlar. Mümkün mertebe zaten yerlerinden ayrılmıyorlar. İhtiyaç halinde tuvalet, banyo ve benzeri şeyler için ancak yerlerinden ayrılıyorlar. Onun dışında itikaf süresi boyunca full ibadet ettikleri için yerlerinden ayrılma gibi bir durum da söz konusu değil. Şimdi tekrardan kamerayı kapatacağım. Belki girişte bize sıkıntı çıkartabilirler. Second floor bizim katımız burası. Evet, burada full itikaf alanı. Burada insanlar burada itikaf yapıyor. Buralar full dolu. Buradakilerin çoğu itikaf için gelen Müslümanlar. Binlerce, belki on binlerce, belki yüz binlerce Müslüman sadece itikaf için Mekke'ye geliyorlar. Ve burada itikaf görevlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, itikafta kalmak istediğinizde yer tercihiniz çok önemli. Çünkü mescidin her yerinde klimalar mevcut ve klimanın olduğu yerin altındaki yerlerde konaklamak istediğiniz takdirde hasta olma durumunun söz konusu. Mümkün mertebe benim nacizane tavsiyem klimanın olmadığı yerlerde olmaz. Çünkü gece üşüyorsunuz ve hasta olma olasılığınız da çok yüksek. Yani şu ortamdaki en ideal konaklama yeri aslında şu iki halı. Burada çok şey olmuyor. Şu üçüncü de olabilir. Ama şu alan direkt klimanın altına geldiği için gece sizi rahat uyutmuyor. Sabah kalktığınızda genizleriniz vesaire dolmuş oluyor. O yüzden hasta olma olasılığınız daha yüksek. Ama şu ön halılardan bir halı seçerseniz, yani klimadan uzak bir halı seçerseniz herhangi bir hastalık ve benzeri şeyle karşı karşıya kalmazsınız.
Evet, itikaf alanında Müslümanlarla öğlen namazını kıldık. Akabinde bazı Müslümanlar Kur'an-ı Kerim okurken bazı Müslümanlar da kaylule yapıyor. Şimdi buradaki Müslümanlar itikaf alanında olduğu için devamlı ibadet etmek için zaten bu ibadeti yapıyorlar. Bunun için de mümkün mertebe enerji almaları lazım, dinlenmeleri lazım. Şu an Müslümanlar uyuyarak hem kaylule yapıp akabinde de ibadetlerini gerçekleştirecekler. İtikaf alanında görevliler yemek dağıtıyor. Aslında yemek dediğime bakmayın. Burada sofralar kuruluyor. Yemeğin içinde bugün gördüğüm kadarıyla bir tane kek, bir tane yoğurt, bir ekmek, bir de hurma var. Resmi daha görüntülü şekilde, daha güzel bir şekilde atacağım. Daha detaylı bir şekilde atacağım inşallah. Burada insanlar hurma ikramında bulunuyorlar. Dediğim gibi buradaki çoğu itikaf için gelen Müslümanlar. Buranın çoğu buranın yatılısı ama aynı zamanda akşam ezanı ve teravih namazları da kılınacağı için ekstra bir yoğunluk da söz konusu. Lakin dediğim gibi burası itikaf alanı. Burada zemzemler dolduruluyor. Şurada zemzem bölgesi var. Arka tarafta da zemzem çeşmeleri var. Buradaki zemzem çeşmelerini bazen açıyorlar, bazen açmıyorlar. Haliyle çok stabil değil. Dediğim gibi yani itikaf bölgesinde günde 3 öğün yemek veriyorlar. Dediğim gibi yani yemek dediğime bakmayın. Bazen kruvasan oluyor, bazen meyve oluyor, bazen yoğurt oluyor. Ya aslında bu saydıklarımı 3 farklı öğünde veriyorlar. Sıcak yemek ve benzeri gibi bir şey söz konusu burada değil. İtikaf alanı dışındaki yerlerde de sadece iftar yemeği veriyorlar. Sahur ve benzeri ve ara öğün o bölgelerde yok. Sadece itikaf bölgesinde bu bahsettiğim şeyleri veriyorlar. İtikaftaki iftar menümüz bir tane yoğurt, Arapların kullanmış olduğu bir baharat, 5 tane hurma, çekirdesiz hurma, bir tane kek ve bir tane ekmek. Dediğim gibi burası itikaf alanı. Burada sadece Müslüman, itikaf yapan Müslümanlar ağırlıklı olarak bulunuyor. Bir de teravih ve teheccüd namazlarında burada insanlar yoğun bir şekilde bulunuyorlar. Burası özel itikaf alanı olduğu için genelde burada 3 öğün ikramda bulunuyorlar. Burada zemzemler var. Zemzem bu kablara zemzem suyu doldurarak insanlara ikram ediyorlar. Her akşam mevcut. Bir de şurada zemzem çeşmeleri var. Fakat bu zemzem çeşmeleri her zaman açık olmuyor.
Dediğim gibi burada şu an ikramları bu. Bir de teravih namazından sonra bir ikram geliyor. O ikramların içinde de kruvasan ve meyve suyu olabiliyor. Bazen de meyve ve kek olabiliyor. Eğer teravihden sonra meyve ve kek verdilerse sahurda kruvasan ve meyve suyu veriyorlar. Eğer teravihden sonra meyve suyu ve kruvasan verdilerse sahurda da meyve veriyorlar. Yaklaşık itikafta kaldığım tüm süre boyunca yapılan ikramlar bu şekildeydi. 3 farklı çeşit ikram vardı. Bu ikramlar dışında herhangi bir ikram söz konusu değil. Zaman zaman gelip itikafta kalma izni olan kişilere gelip hediyelerde bulunuyor kişiler. Bunlardan bazı kimisi bunu dağıtıyor, kimisi hurma dağıtıyor, ikram ediyor. Şurada gördüğünüz gibi. Kimisi de burada içinde ihram olan ve misvak olan hediyelik eşyalar dağıtıyorlar buradaki Müslümanlara. Evet. Şimdi teravih sonrası gıdamız geldi. Menümüzde bir tane krem peynir, bir reçel, çilek karışık reçel, bir elma, bir portakal, yine hurma ve bir tane de sandviç ekmek. Evet, itikafta sahur menümüz bir tane meyve suyu, bir tane hurma, bir tane kruvasan, bir su, bir de hurmalı kek gibi bir şey. Sahurda bu. Ve son menü. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde bir de mümkün mertebe yıkandığında çabuk kuruyan eşyalar almanız gerekiyor yanınıza. Yedek kıyafet alırken ikişer çift kıyafet alsanız yeterli. Üzerinizdekilerle birlikte 3 çift oluyor zaten. Her türlü yeter 3 günlük itikaf için. Ama oldu da çabuk rahatsız oluyorsunuz vesaire. Tuvaletler var, banyolar var. Oralarda eşyalarınızı yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra dediğim gibi yani alacağınız eşyalar çabuk kuruyabilen eşyalar olursa iyi olur. Yıkadıktan sonra şurada da gördüğünüz gibi buralara asabilirsiniz. Ama buralara asarken takip etmeniz lazım. Çünkü görevliler gelerek buradaki eşyaları aşağıya indirmenizi istiyor sizden. Ve bu böyle bir sıkıntıyla karşılaşmamak adına gözünüz devamlı eşyanız olması lazım. Mesela bunlar buradaki arkadaşlar oraya asmışlar. Şöyle boydan boya asanlar oluyor. Bazısı şuralara asıyor, bazısı şuralara asıyor. Ama en mantıklısı gene buralar. Yani daha çabuk kurusun diyorsanız teras katı var bulunduğumuz yerin. Teras katında direkt güneş alıyor. Orada bir 15-20 dakikaya da yıkadığınız eşyalarınızı rahatça kurutabilirsiniz. Böyle yani dediğim gibi İki yedek alsanız yanınıza yeterli. Zaten videoyu oluştururken yanınıza almanız gereken malzemelerin bir listesini oluşturacağım. O listeyi yazarım. Oradan siz takip edersiniz. Allah'a emanet olun. İtikaf yerinde en büyük sıkıntılardan bir tanesi de şarj. Haliyle gelirken yanınıza bir tane powerbank almanız gerekiyor. Hatta getirebiliyorsanız iki tane powerbank getirin. Çünkü bir powerbank itidalli bir kullanımla telefonunuzu yaklaşık 4-5 gün götürüyor. Haliyle iki powerbank olursa kimseye muhtaç olmadan telefonunuzun şarj sorununu çözmüş olursunuz. Biz nasıl çözüyoruz? Biz bir tane powerbank getirdik, kullandık. Arkadaşlar, yanımızdaki arkadaşlardan da isteyen oldu. Onlarla da paylaştık. Ama önümüzdeki arkadaşlar, iki tane Mısırlı arkadaşla tanıştık. Onlar günlük otele gidip geliyorlar. Ve otele giderken de diyoruz ki powerbank'i otelde şarj eder misiniz diyoruz. Sağ olsunlar, onlar da powerbank'imizi şarj edip ertesi gün getiriyorlar. Dediğim gibi yani itikaf zamanında genelde otele gidip otelde konaklayıp ibadet zamanları, yani iftardan sahura kadarki olan süreçte burada olan insanlar oluyor ibadet etmek için. O insanlara denk gelirseniz, onlarla tanışırsanız onlardan rica edebiliyorsunuz. Dışarıdan herhangi bir malzeme ihtiyacınız olduğunda yine onlardan rica edip dışarıdan temin edebilirsiniz. Ama böyle bir iletişim haline girmeyeceğim diyorsanız, ben sadece ibadetimi yapacağım, kimseyle iletişim haline girmeyeceğim diyorsanız, ki öyle bir şey burada mümkün değil çünkü 10 gün beraber kalıyorsunuz. Bir şekilde birbirinizle iletişim haline geçiyorsunuz. Ama yine de kimseden istemek istemiyorum, kimseden destek de istemiyorum diyorsanız iki tane power bank ya da 20 binlik tek bir tane power bank yeterli olacaktır 10 gün boyunca. Yani telefonunuzun huyunu siz daha iyi biliyorsunuz. Biz burada kullanırken interneti kapatıyoruz. Ultra enerji tasarrufu moduna alıyoruz telefonu. O şekilde kullanıyoruz. Bir de burada biz bir tane STC'nin hattını aldık. Yaklaşık 115 bin riyale, 115 riyale aldık. İçinde 50 GB internet, 300 dakikada ülke içinde arama mevcut. Biz bu hattı 2-3 arkadaş beraber kullanıyoruz. İnternetimizi, telefonun internetinden hotspot'unu açarak diğer arkadaşların da internete girebilmesini sağlıyoruz. O yüzden biz o hattı almayı tercih ettik. Ama 40 dinarlık ve 60 dinarlık farklı paketler de vardı. 60 dinarlık paket içinde 15 GB internet vardı ve 2 haftalık kullanıma açıktı. Biz 2 haftadan bir tık daha fazla duracağımız için biz 3 hafta olan ve 50 GB içinde internet paketi olan 115 dinarlık paket tercih ettik. STC'nin burada iyi olduğunu söylüyorlar. O yüzden biz tavsiye üzerine aldık aslında biz de STC'yi.
Dediğim gibi burada hat önemli. Ama şu da önemli. Hani grup olarak geleceksiniz ve gruptaki insanlar bireysel olarak takılmayı seviyorlarsa her bir kişinin daha uygun fiyatlı hatları alması daha doğru olacaktır. Çünkü bazen tavaf ederken beraber edelim diyorsunuz ama bir yerde kopma oluyor. Farklı takılıyorsanız işte aradığınızda ulaşabiliyor olmanız gerekiyor. Yeni geldiğinizde özellikle hat çok lazım olacak. Birbirinize iletişim kurmak zorunda kalacaksınız. Ya da tek hat alıp 2-3 kişi kullanacaksanız bu 2-3 kişinin mümkün mertebe ortamı tanıyana kadar birbirinden ayrılmaması gerekiyor ki haberleşmeden yana herhangi bir sıkıntı teşkil etmesin. Arkadaşlar itikaf alanında bir de şöyle bir durum var. Hemen hemen her iki günde bir itikaf alanını temizliyorlar. Halıları yerden topluyorlar. Halılar yerden toplandıktan sonra buradaki görüyorsunuz çöpleri. Buradaki çöpleri temizlikçiler girerek temizliyor ve akabinde makineyle girerek bulunan ortamı temizliyorlar. Bu süre zarfında eşyalarınızı köşeye almanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bizim eşyalarımız burada. Bazı arkadaşlar eşyalarını şuraya koymuşlar. Bazıları da yukarılara koymuşlar. Eşyaları yerine koyup temizlik bittikten sonra halılar serilir serilmez tekrardan yerinize gelmeniz lazım. Çünkü namaz vaktine yakın oluyor genelde bu işlem. Namaza gelen insanlar sizin orada yeriniz olup olmadığını bilmiyor. Bilmediği için de bir an önce oraya giriyor. Münakaşayı yaşamamak adına hızlı davranmanızda fayda var. Yani münakaşayı dediğim gibi yani itiraz da etseler yanınızdaki arkadaşlar zaten bu ortamda sizin olduğunuzu söyleyerekten o arkadaşı başka bir yere geçmesini söyleyebiliyorlar. Ama yine de ne gerek var? O yüzden hızlı olmakta fayda var. Dediğim gibi her iki günde bir bu işlem yapılıyor. Teravih namazıyla <clears throat> teheccüd namazı arasında. Teravih namazı saat 10, 10'u 10 geçe gibi bitiyor. Teheccüd namazı da 12.30'da başlıyor. Haliyle bu 2,5 saatlik ara zarfında buraların temizliği yapılıyor iki günde bir. Temizliği bu şekilde yapıyorlar. Halıları bir araya topladılar. Şimdi su ve sabun döktüler. Su ve sabun döktükten sonra bu şekilde bulunduğumuz ortamı temizliyorlar. Şimdi herkes hazırda bekliyor. Halılar serilir serilmez insanlar eşyalarını tekrardan oldukları yere bırakıp oturacaklar.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi itikafa geldiğiniz zaman yanınızda kişisel bakım ürünleriniz ve sağlık ürünlerinizi almanız gerekiyor. Bunların başında kesinlikle almanızı tavsiye edeceğim şeyler soğuk algınlığı ilacı kesinlikle bir tane almanız lazım. Ağrı kesici, kas gevşetici, kiloluysanız pişik kremi, bunları kesinlikle yanınıza almanız lazım. <clears throat> Çünkü burada ilaçlar pahalı. Kardeşlerimizden bir tanesinin boğazında sıkıntı çıktı. Yani yutkunmakta zorlanıyordu. Bu fıs fıs ilaçlardan aldı. Buranın parasıyla takriben 500 lira. Yani Türkiye'nin parasıyla takriben 500 lira para verdi. Haliyle ilaç pahalı. Oradan getirebildiğiniz kadar getirin. Ayaklarınız için belki vazelin, krem ve benzeri bir şey getirebilirsiniz. Bunlar sizin işinize bayağı yarayacaktır. Dediğim gibi yani <clears throat> antibiyotik de getirebilirsiniz varsa. Böyle bir sağlık paketi yapmanızda fayda var. Onun dışında şampuanınızı, sabununuzu zaten getirmek isterseniz getirirsiniz. Diş fırçası, diş macunu, bunlar da size kalmış. Burada bazı insanlar misvak kullanıyor. Ama hayır ben misvak kullanamam derseniz onları da getirmeniz şart. Evet arkadaşlar, itikafa gelip kaldıktan sonra duş almak isteyen arkadaşlar için burada yerler yapılmış. Şurada hem tuvaletini yapıyorsun hem de duşunu alıyorsun. Bu bölgedeki tuvaletlerin birçoğunda böyle yerler var. Burası 8 numaralı tuvalet. Bazı tuvaletlerde bu hiç yok. O yüzden şuradan suyumuzu şöyle açarak duşumuzu alabiliyorsunuz. Büyük kolaylık. Onun gibi böyle yüzlerce duş alma yeri mevcut. Dediğim gibi hem tuvalet hem de duş alma yeri. Bu şekilde. Burada malzemelerinizi asmak için askılık vesaire de var. Bayağı büyük. Şu şekilde uzanıyor. Her arada yaklaşık 10'ar tane duş alma yeri var. 8 numaralı tuvalet. Az önce attığım video. 8 numaralı tuvaletten giderek ulaşabiliyorsunuz. Başka tuvaletler de var ama hepsinde dediğim gibi duş mevcut değil. Bazıları tuvaletlerin oradaki taharet musluklarından duş alıyorlar. Ama bunun için eğilmeniz vesaire gerekiyor. Ve duştaki gibi bir titizlik söz konusu değil. Yani duş daha titiz. Burada da itikaf, burada da umre yapmak isteyen hacıları alıyorlar. Burada ihramsız girişlere müsaade etmiyorlar. Burası çünkü direkt Kabe'nin olduğu zemin kata götürüyor.
Onun dışında ihramı olmayan kişiler ikinci kat için farklı kapılardan yönlendiriyorlar. O yüzden gördüğünüz gibi burada ihramı olmayan hiçbir Müslümanı içeri almıyorlar. Bu da 79 numaralı kapıdan giriş yapıyorlar.